Arkadaşlarımızla 4 saatlik bir yürüyüşten sonra Gezgin zirvesine çıktık. Yanımda diğer arkadaşlar var. Yaklaşık 30 saat manzara. Şimdi dağların ismini ben size sayacağım. Karşımızda tam Aslantaş Barajı var. Burası Gezgin doğu tarafı. Kayalık kısmı. Aşağıda Savrun Çayı var. Savrun yol oradan gidiyor. Karşımızda Gezit'le aşağı yukarı aynı yükseklikteki Ağaca Dağı var. Karşımızda Sumbas'ın yaylaları var. Kadirli'nin yaylaları. Ciddi bir rüzgar esiyor bugün. Şu karşımızda Gezit'in bir doğu bölümü. Orada at yelkesi var. Daha ileride yoğurt yemez. Daha ileride Halilbeyli'nin Ziyaret Tepesi. Bizim Fil Kayası'nın olduğu bölümler. Şu karşıda Oğlak Kayası var. Gezit'in en su bulunan bölümü o karşıdaki Oğlak Kayası'nda. Daha ileride Göksu'nun dağları. Şu karşıda Meryemçeli'nin dağları var. Şu karşımızda Düldül var ama Düldül bulutlar içerisinde olduğu için gözükmüyor. Şu karşımızdaki karlı yer Göcebel. Biraz sonra şu tepeye çıktığımız Gezgin zirvesi aslında esas zirve şu bölüm ama biz bu bölümden bugün yayın yapıyoruz, kayıt yapıyoruz. Tam karşımda Bolkar Dağları, Medetsiz. Biraz hemen o tarafında Karanfil Dağı. Evet, Karanfil Dağı 3000 metre, Medetsiz 3500 metre. Çukurova'nın, bölgemizin en güzel dağı Aladağlar. Aladağlara çıktığımda hep gözüm Gezit aramıştı ama bugün buradan Aladağlar muhteşem gözüküyor. Kaldı, Alaca, Demirkazık, Emler, Aladağlar o bölümler. Evet, şöyle döndüğüm zaman Feken, Sarıpınar'ın, Çığılpınar'ın oradaki Bakır Dağı, Sayınbeyli'nin dağları, Sumbeyle dağları. Buradan Erciyes çok net gözüküyor ama bugün hava biraz bulutlu olduğu için Erciyes gözükmüyor. Muazzam bir manzara var. Görsel şölen çok şahane. Dağcılara, gezmek isteyen herkese tavsiye ederim. Yanımdaki arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Yunus Çalışkan resim çekmekle uğraşıyor. Murat Bolat biraz yorgun. <laughs> Murat nasıl durum?
Yorulduk. Gerçek söylemek.
4 saatte geldik ama gayet güzel, performans iyiydi. Arkadaşlarımızdan güzel bir gezi yaptık. Teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza. Görüşmek üzere diyorum.
Evet, Ağcadağ. Ağcadağ ile ilgili şunu belirteyim. Ağcadağ bölgenin halkı kutsal dağ derler. Gece karanlıkta, ayın karanlığında bile beyaz olarak gözükürmüş. O Ağcadağ'ın hemen zirve kısmında şifalı su var. O hemen şu karşımızda Söğütoğlu Yaylası var. Daha yaylalık çok burada ama hepsinin ismini bilmiyorum. En ilginç bölüm şurada benim hoşuma giden bir yer. At Yelkesi denilen bir yer var. Tam karşıda. Şöyle. Yoğurt yemez. Bu şekilde göksüne kadar dağları seyret. Türkiye'nin yer yerini seyret. En çok gitmek istediğim yerlerden birisi şu karşımızdaki Meryemçil Dağları.